Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almeria ve Caddesi Castellon arasında oynanacak olan maç, İspanya ikinci Liginde büyük bir rekabete sahne olacak gibi görünüyor. Son yılları baz alacak olursak, Almeria, C D Castellon'a karşı genel olarak daha başarılı sonuçlar almayı başarmış ve bu maçları çoğunlukla kazanmayı başarmıştır. Almeria, son maçlarındaki performansıyla dikkat çekerken, C D Castellon'un da son maçlarda iyi bir performans sergilendiğini görüyoruz. Ancak Almeria'nın ev sahibi olması ve daha önce Caddesi Castellon'a karşı aldığı başarılı sonuçları göz önüne alırken, bu maçın Almeria'nın lehine sonuçlanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Maçın gol yönünde ise iki takımın da ligdeki gol yüzdesi ve birbirlerine karşı oynadıkları önceki maçların sonuçlarına bakacak olursak, gollerin kaçınılmaz olacağı bir maç olacağını düşünüyorum. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.